Gel. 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 Gel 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 gel. Gel. İnşallah en güzel yuvayı bulacağız arkadaşlar. Bebeklerine de bu anneyi merak edenler var. Arkadaşlar ben sadece sizleri üzmek için paylaşmadım. Çok iyi oldu. Sağlığına kavuştu. Hemen hemen tikleri çok azaldı arkadaşlar. Yürüyemiyordu şimdi. <laughs> Gel gel bak. Gel bakayım gel gel. Gel gel gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Bebeklerine bakamadı. Sadece 3 tane kaldı. Ben istemezdim sizleri üzüp paylaşmak. Ama soran çok olunca paylaşayım istedim. Tikleri çok az kaldı. O sağ olsun İsmail hocamın verdiği ilaçlar çok fayda etti arkadaşlar. Çok kilo aldı. Şuna bakın, yürümeyi falan düzeltti. 3 bebeğine de biz bakıyoruz. <laughs> İşte. Bir deri bir kemik gitti. Hatırladınız mı? Bu. Kurban olurum seni yaradana. Kurban olurum senin analığına. Bunlara da inşallah yuva çıkar. Göndeririz inşallah. Allah nasip ederse. Ne yapıyorsun? <laughs> Susadınız mı? Aman bismillah. Ey gel. Gelin gelin gelin. Dur. Dur dur dur. Ne oldu sen böyle? Ha? Gel. Dur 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 dur. Hı. Eşya sıpalar nasıl toparlandılar gördünüz mü? Hı. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz batırmışlar ama yapacak bir şey yok. Paşam sen nasılsın? He? Aslan parçam. Bunlar bu. <laughs> Dur dur. Ayağına bastı şey. Çok güçlü ya arkadaşlar şu an var ya. Şey, gel gel gel. Gelin yemeğimizi yiyelim gelin. Gelin. Gel. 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 Gel bismillahirrahmanirrahim. Heh. Yok, yaş mamayı bile yememişler. Çok. Gece de geldim buraya. Hı.
Sular bitmiş sadece. Dur. Heh, dur. Ne oldu? Ben ananız değilim lan. Şu eşek. Hatırladınız mı? Bir tanesi klinikte. Yuvaları çok güzel değil mi? <laughs> Tamam. Hı. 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 Abi kızmadı değil mi size abi? Hı. Hı. Şey bile toprak bile çok sıcak tutar arkadaşlar. Ablaları yatak göndermiş. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Hı. O kurtlanan da bunlara abilik ediyor işte. Ama onu da bırakacağım gün gelecek inşallah. Serbest dolaşacağı gün gelecek. Ne oldu? Hı? Tamam, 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 dur. Şunları bir alalım. Hayır, hayır, bu kötü kötü. Bu kötü. Bu kötü. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Nasılsın aslan parçam? Çok güçlü. Tamam, tamam. <laughs> Bunlara da şey yapıyor. Yeni yaptırdığımız için briketler heh, heh, heh. Nasıl güzel. Heh, burada yatın, tamam. Hı. Ne oldu? Tamam, senin suyunu da vereyim. Şuradan nasıl girerim? Şunu yeni atmışlar arkadaşlar. Dün gördüm. Allah'ım nasıl acıkmış, nasıl acıkmış, nasıl acıkmış. Aman lan sen kimsin?
Abo. Gel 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 gel, korkma. Gel. Gel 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 gel. Gel gel, bende yemek var, gel. Gel. Oo, ben bunu dün görmedim. Gel gel bakayım. Demek ki bunları toplatmışlar. Gel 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 gel. Paşam nasılsın? Dün yoktun. Gel, korkma, ezilme, gel. Ben de zararı gelmez, gel. Gel. Nasılsın? Kim attı seni? İlk defa görüyorsunuz arkadaşlar. İşte çoban köpeği diyorsunuz. Hani saldırıyor falan ya. İşte. Gel. O da acıkmış. Gel. Gel. Şurada hep beraber yiyelim. Gel. Bu hep sizin. Gel. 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 Yavaş. Hı. Yok burada 3-4 tane arkadaşlar. Şuna. İşte işi bitince böyle arkadaşlar. O bak. Orada azıcık kafası görünüyor. Dün tavuk vardı ya. Herhalde bir kova tavuk yedi. Onu YouTube'da paylaşırım artık arkadaşlar. Böyle mesela ben şey paylaşıyorum mesela. Bugün ne yaşadıysam onu paylaşıyorum. Anladınız mı? Böyle besleme videolarında. Mesela dünkü beslemeyi bugün paylaşmam. Çünkü hani bunlar yiyor, karnı tok ya. Siz bunların tok olduğunu bilin de mutlu olun diye günlük paylaşıyorum. Yani günlük bugün ne yaşadıysam onu. Mesela dün de geldik biz. İkisi de yoktu. Bunu hiç, bu zaten şunu biliyorum canım. Bunu biliyorum. Bunlar arkadaşız da. Bunu ilk defa görüyorum. Bu da terk edilmiş maalesef. Çoban köpeği. İşte yaşlanınca böyle. Değil mi? Aslan gibi köpekler arkadaşlar. Kış geldi. Böyle maalesef. Ne oldu? Ekmek vereyim mi sana? Ekmek istiyor musun? Hı? Gel, gel.
Allah'ım razı olsun, Rabbim kabul etsin. Ama gönderdiğiniz mamalar mesela biraz daha şey olsun, yenilecek şeyden olsun. Hani yanlış anlamayın, bunlar söylenmez. Hayrın azı veya çok olmaz ama iyisi olsun, az olsun. Onların yiyeceği olsun. Yani bunlar zaten garip. Bunlar zaten dağlarda yaşıyor. Bunlar zaten dışlanmış yavrular. Bir de biz onları şey yapmayalım. Böyle yaparak dışlamayalım. Anladınız mı? Mesela ya, lütfen yanlış anlamayın. Benim baktığım yavrular bu mamaları yemiyor. Mesela kötü mamadan iki tane alacağımıza iyi mamadan bir tane alalım. Yarım alalım. Dedim ya, zaten bunlar dışlanıyorlar. Bunlar dağlara taşlara atıyorlar. Yedikleri en azından güzel olsun. Bak, ilk defa gördüğümüz bir çoban köpeği. Kuyruğu artık kesik miymiş? Yavaş, yavaş ye. Gidiyorum paşam ben. Ha, ekmek. Gel. Kim gelmiş? Kuyruklara. Yasin amca. Yasin amca. Allah'ım hiç kimseyi bu garipleri, merhametli kullarını bu gariplerin başından eksik etmesin. Tam burada karşılarlar.
Kocaman oldun. Kerata. Gelin bakayım. Ne oldu? Yine atılan da yok. Ama
Nasıl sensiz çekecek? Bizi elleme ya.
<laughs> İkisi de sıkıntılıydı, biri değil. İkisi de kötü durumdaydı. Ha? Ne oldu? Sevdiniz mi burayı? Ablalarınız size yuva mı yaptı? Ha? Ha? Tavuğu da yediniz. Bir de ördek yediniz. He? He, ne oldu? Aşılarınızı da yaptırdı. He? Ne istiyorsunuz daha benden? Hı? Hı? Bak yuvalarınızı da yapmışlar. Ağaç da dikmişler ya sizin için. Hepsi sizin için işte. Ya. Bunlar da buraya geldiğinde küçücüktü. Bunlar da burada büyüdü. Hı. Hı. Kim? Bu Abya mı? Abya. Hı. Hangisi senin yerin? Hı. Kurban olurum. Hatırlarsınız değil mi? Gece koştu geldi karanlıkta. İşte böyle umut olunca insan mutlu oluyor. Ama tabii bu benim tek başıma yapacağım bir iş değil. Önce Allah, sizler isterseniz biz umut oluruz inşallah.